Starfield oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu gizli chestler. Hatırlarsanız Neon City'deki gizli chest'in yerini göstermiştim. Onunla ilgili videoyu yukarıdan görebilirsiniz. Bugün de Akila City'ye geldim. Akila City de yine büyük bir şehir. Biraz western tarzı, biraz daha eski Neon'a göre. Nasıl geldiğimi şöyle göstereyim yıldız, yıldız haritasından. Alpha Centauri'den, Centauri'den Norion'a geçeceksiniz. Oradan Chain'e. Chain yıldız sisteminden direkt şu gezegenden Akila City'ye gelebilirsiniz. Ben geldim şu anda. Uçağımızın indiği yerden Akila City tabelasının altından yine geçiyoruz şehre doğru. Altı patlarımızı da çekelim abi. Şehrin ana kapısından giriş yaptıktan sonra gardiyana selam veriyoruz. Reis konuşmuyor. Giriş yaptık. Buradan sağa dönüp şuradaki halıya doğru gideceğiz. Yere pusup F'yi açıyoruz. Yani şey tarama tuşuna. Tam bu taşın altında. Buradan diğerlerini de alıp sonra yine aynı kişiye satabilirsiniz. Ticaret şeyiniz gelişir. Ben hepsini alıyorum. Tamam, birinci chest'imiz buradaydı. Tam şu oturan kardeşin orada. Halının altındaki taşta. Şu taşın altında. İkincisi de bu dükkanın olduğu yerde. Tam şu dönen zımbırtı var ya. Yine çökelim abi şöyle. Bunu bulması biraz zor oluyor. Aa, burada. Demokles'in kılıcı. Bunları hepsini alıyoruz yine. Şu tam karşımızdaki silahçı var ya, onun ürünleri.
Bunda bayağı eşya varmış ya. Satarız hepsini. Oo. Genel dükkan olduğu için her şeyi satan dükkanlar var ya. Hepsini almak istediğine emin misin? Ver abi. R'ye niye basmadıysam. Tam şu dönen zımbırttan böyle geçiyorsunuz. Suyun olduğu yer. Daha sonra eğer tekrar yine bir şeyler almak isterseniz. Dışkı mı? Dışkı sen. Tam dükkanın yanında bir küçük sandalye var. Oraya oturuyorsunuz. B'ye basıp bekle diyorsunuz. Bekleme işi bittikten sonra satıcıyla iletişime geçmeniz lazım. Yani bir etkileşimde olmanız lazım ki sandık yenilenebilsin. Bir de şöyle bir şey deneyeceğim. Sandığın yenilenmesi için oyunu en zor alacağım. Very hard alacağım. Çünkü very hard olduğunda chestlerde daha e, güzel itemler çıkabiliyor. Bu Alpha Centauri'deki New Atlantis şehrindeki chestleri de buldum ama bir, bir yerden bir yere geçerken yüzmek gerekiyor. Mesafede uzun olduğu için karakter boğuluyor. Ona bir şey çekmem lazım. Reis merhaba.
See all kinds in here. Rangers, traders, locals, tourists. Take a look around. It's a good bet. Here, browse to your heart's content.
Yine parası beş bine yenilenmiş. Biz satalım sana ya reis. Buradan hoşunuza giden silah olursa alırsınız. Parası mı yetmiyor lan? El bıçağı. Bu dursun ya. Bu ara eski tarzda gidiyor. Tamam. Parası bitti bunun. Hacı ben o parayı alırdım da maksat ticaretimiz gelişsin.
What's stopping me from just, you know, moving in?
Şunu da işleri satak. Bununla geldim bir şey konuştum. Avcı diye.
I go all over the settled systems. Might run into you again.
Sıkarım lan Kafana.
I'm proud to say that welcome to the Hitching Post. We just, what do you have?
Çok ağırlaştık. <laughs> Hacı ben direkt satın al sat. Sat. Al armut. Yersin. Ee, bunun parası kalmamış. Bu şey yenilememiş herhalde. Tamam. Yani ikinci chest'imiz de böyleydi.
The Hitching Post seems to be the best damn bar in town. So how can I help you?
Şu dayının arkasına ben bir oturayım. Ya bu şekilde para kasabilirsiniz. Eğer yapmak isteyenler olursa ben kesinlikle tavsiye etmem. Ama gösterdim. Çünkü bu şekilde oynayanlar da var. Bu şekilde oynamaktan zevk alanlar da var. Önemli olan oyundan zevk almak. Nasıl zevk alıyorsunuz öyle oynayın. Bir sonraki Starfield oyunumuzda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Görüşürüz.